Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı siz değerli takipçilerime de selamlarımı her zamanki gibi sunuyorum. Görüntüsü muhteşem ama lezzeti görüntüsünden kat kat daha muhteşem olan helva, iç dokusu helva kıvamında, bakın bu şekilde zaten anlaşılıyordur. E, ve lezzeti de helva tadında olan mükemmel bir kurabiye yaptım. Tahinli kurabiye. Şöyle ben tereyağı kullanıyorum. Erittim onu, bir hayli sertti. E, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı ölçüleriyle tahin, pudra şekeri ve un görüyorsunuz. Klasik iki yüz milimlik su bardakları ile ölçü veriyorum sizlere. Şimdi yapım aşamasına derin bir kabın içerisinde gördüğünüz gibi tavada eritmiş olduğum tereyağı zaten içindeydi. Tahini koyuyorum. Şöyle güzelce sıyırıyorum. Çok yoğun ta-, tahin tadı almak istemiyorsanız, e, yarım su bardağı tahin koyabilirsiniz. Ve şöyle tüm malzemelerimi koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum ama hamur hala cıvık gördüğünüz gibi. E, bu yüzden bir su bar ekstra bir, e, un daha koyacağım. Şöyle bir dolu tepeleme yemek kaşığı ceviz koyuyorum. Cevizi malzemeler kısmında göstermemiştim ben. Bir su bardağı artı olarak unu ilave ettik. Toplamda iki su bardağı un koymuş oldum gördüğünüz gibi. Ve şöyle güzelce yoğurma işlemi yapıyorum. Kıvamı bu şekilde. Bu kıvamı ile bile bildiğiniz normal un helvası kıvamını ve görüntüsünü andırıyor, rengini andırıyor. Bu şekilde benim dondurma kalıbım var. Kepçem var daha doğrusu. Ee, bu kepçe ile yapmış olduğum kurabiye şeklini ben çok beğeniyorum. Bu yüzden hani ara ara hep bu kepçeyi kurabiyelerimde hani kullanıyorum. Bu şekilde, e, kızartmadan, fırına vermeden önceki halini ben sizlere, e, göstermemiştim ama bu fırından çıktıktan sonraki kızgın hali ve de, e, tamamıyla soğuduktan sonra sizlere son sunum halini gösteriyorum. Bakın şöyle iyice yaklaştırıyorum. Un helvası dokusunda olduğunu görebiliyorsunuz. E, ortası böyle hafif hani nemli oluyor. Tahinden dolayı, çünkü tahin yağlı biliyorsunuz ve ortası hani yağlı kalıyor. Ama gerçekten çok hoş bir lezzeti var. Ben çok samimi söylüyorum. Lezzetine gerçekten bayıldım. Ee, böyle, e, daha fazla hani acaba ıslak hamur mu oldu diyerekten çok daha fazla fırında kızartmaya çalışmayın. Altı üstü yanıyor inanın. O ıslaksız dokusu dediğim gibi tahinden dolayı ve videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum videomla ilgili. Görüş ve düşüncelerinizi, e, yorumlar kısmına bildirebilirsiniz, yazabilirsiniz. E, hem de önerilerinizi de bildirebilirsiniz bana. E, emeğe saygı için like atalım. Abone değilseniz inşallah abone olalım, destek olalım bana. Hoşça kalın.